Levh-i Mahfuz kader levhası. Hanefiye'nin, Maturidiye'nin sahip olduğu görüş olup, kainatta meydana gelecek olan bütün vakaların ve kulların gelecekteki bütün davranışlarının levh-i mahfuza yazılı olmasıdır. Ebu Hanife, Allah'ın dilemesi, kazası, takdiri ve ilminin levh-i mahfuzdaki yazısı olmaksızın dünyada ve ahirette hiçbir şey gerçekleşmeyeceğini belirtmiştir. Burada vurgulanan husus, bilgilerin levh-i mahfuza yazılmasının kula herhangi bir mecburiyet veya zorunluluk getirmediğidir. Böyle itikad ederiz. Sakıncalı görüşlere gelince, Zeydiye ve Mutezile alimlerinin savunduğu görüş olup, levh-i mahfuza yazılan olayların sadece kulların başlarına gelecek olan felaket ve musibetleri içerdiği görüşüdür. Onlara göre insanların fiilleri levh-i mahfuza yazılmış olsa bile, kulların burada yazılı olanlara muhalif davranışlarda bulunmaları mümkündür. Kalem ve levh-i mahfuz birer melektir. Kalemle levh-i mahfuza gerçeklerin yazılması, kalemi temsil eden meleğin gerçekleri düşünerek levh-i mahfuzu temsil eden meleğe aktarması demektir. Kaderin değişmesi hususunda ise üç farklı görüş mevcuttur. Bunlardan ilki Mutezile'nin savunduğu görüş olup, kaderin ilahi ilimde sabit ve değişmez olduğu yönündedir. Ayetlerde levh-i mahfuza yazılı hususlardan Allah'ın dilediğini silip dilediğini olduğu gibi bırakacağının delili kulların yaratılışlarıyla ilgilidir. İkinci görüş ise Tahanevi ve Kamil Miras gibi ulemanın görüşüdür. Bunlara göre Allah'ın ilmiyle direkt ilişkili olduğu için kader değişmez. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit kılıp bırakır. Ana kitap Levh-i Mahfuz onun yanındadır. Ayetinde belirtildiği gibi naslarda geçen silmek anlamındaki mahv ve olduğu gibi bırakmak anlamındaki ispat kavramlarıyla kastedilen şey kazanın kendisidir. Kaza ise herhangi bir şarta ve sebebe bağlı olmayan anlamında kazai mübrem ve sebeplere ve şartlara bağlı kılınan anlamında kazayı muallak olmak üzere ikiye ayrılır. Kazayı mübrem değişmez. Ancak şu şöyle olursa bu da böyle olur şeklindeki şartlara bağlanan kazayı muallak ise değişebilir. Üçüncü görüş ise Sünni ve Şii alimlerin savunduğu görüş olup, bu görüşe göre kader Allah'ın hem zati hem de fiili ilminden ibarettir. Zati ilminden ibaret olan kader değişmezken, fiili ilminden ibaret olan kader ise değişebilir. Değişen kader ise levh-i mahfuzda veya meleklerin bilgileri dahilinde bulunandır. Dolayısıyla Allah'ın fiili ilminden ibaret olan kader kazaya dönüşmediği müddetçe değişmesi mümkündür.
Ebu Hanife'nin konuyla ilgili görüşü, Allah'ın kaderi levh-i mahfuza hüküm olarak yani kesin ve zorla, zorlamayla yazmadığı, kesbi, kulun çalışmasına yani niteleme olarak yazdığı yönündedir. Yani burada Allah'ın kullarının kaderlerini yazması, aynı ray üzerinde birbirinden habersiz bir şekilde birbirine doğru ilerleyen iki hızlı treni gören bir kişinin trenlerin kısa bir süre sonra çarpışacağını yazmasına benzemektedir. Böyle itikad ederiz. O halde hali hazırda sait olan bir mümin, ömrünün sonunda dahi imandan ayrılmaya niyet ederse, levh-i mahfuzda onun sait olması silinerek şaki olması yazılır ve kişi ömrünün sonunda dahi olsa şaki olabilir. Nitekim şeytan da başlangıç itibariyle sait iken şaki olmuştur. Aynı şekilde şaki olan bir kimse de iman etmeye niyet ederse, onun hakkında levh-i mahfuzda yazılı olan şaki silinir ve yerine sait yazılır. O kişi buna azmettiği için Allah'ın fazlı ve hidayetiyle şaki iken mühtedi olup sait olur. Böyle itikad ederiz. Bu görüş aynı zamanda ehli sünneti su-i hatime, imansız ölüm ve son kavramıyla ifade edilen imansız ölme korkusunu kulun benimsemesi ve bunu hak olarak görmesi düşüncesine sevk etmiştir. Zira İblis de bir zamanlar Allah'ın en itaatkar kuluyken daha sonra Allah'a isyan etmiş ve lanetine uğramıştır. O halde mümin daima son nefes kaygısı taşımalı ve akıbetinden dolayı Allah'tan korkarak bunu hak olarak bilmelidir. Zira insanın sait iken daha sonra kötülüklere ve dalalete saparak şaki olması mümkündür. O halde insan havf, korku ve reca ümit arasında olmalıdır. Yani Allah'ın rahmet ve mağfiretinden ümidi kesmeksizin son nefes kaygısı taşımalıdır. Sonundan emin olarak hareket etmemelidir. Böyle itikad ederiz. Ecel. Sözlükte belirli bir müddetin sonu olarak geçen ecel, İslam'da ölüm vakti, borcun son ödeme tarihi, iddet süresi, helak olan kavimlerin helak olmadan önce kendilerine tanınan müddet gibi birçok farklı anlamda kullanılmakta olup, burada ölüm anı, ölüm vakti anlamı irdelenecektir. Ehli sünnetin alametlerinden birinin de ecelin hiçbir şekilde ileri alınamayacağı veya tehir edilemeyeceğine, her maktulün eceliyle öldüğüne, Allah'ın onun ölümünü o vakitte mukadder kıldığına inanmaktır.
Selefi, Eşari, Maturidi alimlerine göre hiçbir canlının Allah'ın kendisi için takdir ettiği zamandan önce veya sonra yaşamayacağı gibi Allah'ın kendisi için takdir ettiği ölüm anı gelmeden önce de ölmez. Her canlı ister kazara veya katledilerek ölsün, isterse de bunların dışındaki sebeplerle ölsün, eceliyle ölür. Allah ecel gelince hiç kimsenin ölümünü ertelemez ayeti de buna tam olarak işaret etmektedir. Ehli sünnete göre Allah'ın takdir ettiği ecelin onun ilmi dışında değişmesi anlamında hiçbir canlının ömrü uzamaz ve kısalmaz. Böyle itikad ederiz. Bunun aksini iddia edenler hatalıdır. Ahiret ve ölüm. Ehli sünnetin alametleri arasında saydığı hususlardan biri, ölüm meleğinin Allah'ın emriyle ruhu kabzetmekle görevli olduğunu bilmektir. Naziyat suresinin ilk iki ayetinden yola çıkarak ruhları kabzetme işini Azrail'in tek başına yapmadığı ve bu işi yapmakla görevli olan bir takım meleklerin de kendisiyle birlikte hareket ettiği belirtilmiştir. Böyle itikad ederiz. Cehmiye, ölüm meleğinin ruhu kabzettiği inancını inkar eder. Cehmiye mensupları ölüm meleği hususunda önemli ve aykırı bir takım fikirler öne sürmüşlerdir. Ölüm meleği adında bir meleğin bulunmadığını, canlıların ruhlarını bedenlerinden ayıranın da ölüm meleği olmadığını iddia etmişlerdir. Bu itikat yanlıştır. Kıyamet ve haşr. Ehli sünnetin alametlerinden saydığı hususlar arasında kıyametin şüphesiz hak olduğunu, yaklaşmakta olduğunu bilmek ve öldükten sonra dirilişin de hak olduğunu bilmek yer almaktadır. Böyle itikad ederiz. Ateistler ve dinsizler bu inancı inkar ederler. Kıyametin keyfiyeti hakkında İslam mezhepleri arasında çeşitli tartışmalar yer alsa da varlığı hususunda herhangi bir ihtilaf söz konusu değildir. Ancak yukarıda alemin ezeliliği başlığı altında değindiğimiz ve kainatın ezeli olduğunu ve bir yaratıcısının bulunmadığını iddia eden ateist ve materyalist bir akımdan ibaret olduğunu zikrettiğimiz Dehriye de zaman her şeyin asıl sebebi ve gücüdür demiştir. Bu akım ateizm odaklı bir düşünce yapısına sahip olduğu için kıyamet gününü ve ahiret hayatını da inkar etmektedir.